Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün 400 TL'lik kart kazıyacağız. 3 tane altın gol, 3 tane elmas 7, 2 tane de milyonerler kazıyacağız. Bakalım herhangi bir ikramiye bulabilecek miyiz? Çarpı 2 ev. Elmas 7 araba. Çarpı 2 yüzük. Evet, 2 tane elmas 7, birinde anahtar, birinde atnalı. Uçak, kart ve zar. İlk elmas yedilimiz boş. Evet, 3 tane elmas yediliği bulduk. İkramiyesine bakalım. Şaşırmıyoruz. 50 TL. Zaten bir tane ikramiye çıkınca diğerlerinden bir tane daha ikramiye çıkması mümkün olmuyor. Çünkü öyle koymamışlar. Bonuslar boş. Buradan 50 TL ikramiyemiz çıktı. Üçüncü elmas 7'yi kazıyoruz. Çarpı 2 ortadan ar. Elmas 7, 2 tane tren. Evet, 2 elmas 7 hazine. Çarpı 2 atnalı. Altın, nar ve taç. Bu kartımız da boş. 2'ye 8. 5'e 6. 3'e 4. 4'e 5. 3'e 8. 5'e 7. 2'ye 5. Maşallah maşallah gollerimizi yedik. Bir tane milyonerler kazıyalım. 11, 7, 45, 35 ve 33.
13, 25, 38, 12, 24, 20'lerden hiç yok. 37, 23, 26, 40, 47, 1, 8, 17, 41, 46, 45 var. Bu kartımız da boş. 3'e 4, 2'ye 6, 4'e 8, 3'e 5, 4'e 5, 2'ye 4 ve 5'e 8. Komple gol yedik. 2'ye 6, 4'e 8, 4'e 6, 2'ye 4, 5'e 7, 3'e 8, 3'e 4. Ne attıysak üstünü attılar bize. Son kartımız. Milyonerler. 30, 19, 38, 11, 43, 25, 16, 1, 34, 29, 46, 3, 23, 44, 31, 13, 27, 45, 12, 36. Bu kartımız da boş. Evet, bunlar çıkmayan kartlarımız. Sadece 50 TL buradan ikramiyemiz çıktı arkadaşlar. 400 TL'den 350 TL zararımız var. Arkadaşlar, kanalıma abone olarak bana destekte bulunabilirsiniz. Teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.